Merhaba. Geçen bir alışveriş yaparken şöyle bir şey denk geldim. Merak ettim, aldım. Siyah cin mısır. Baya baya siyah renkli gördüğünüz gibi. Şahsen ben ne olduğunu bilmiyorum. İlk defa gördüm. Bayağı da merakımı, ilgimi çekti. Bir de herhalde patlatmalık mısırmış galiba bu. Şimdi patlatmayı düşünüyorum. Yağ döküyorum. Evet, yaptık, doldurduk. Yani görünüşü normal mısır. İç kısımda siyah deriler olduğu için siyah gözüküyor. Bayağı güzel. Kendim yaptığımdan da olabilir ama bayağı güzel. Kokusu ya çok özel bir farkı var mı onu anlamadım ama bayağı kokusundan hoşlandım. Biraz ağızda verdiği dokusu da güzel.